Selam. Hepiniz sayfama ve kanalıma hoş geldiniz. Evet canlarım, tekrardan yeni bir bakımda sizlerle beraberim. Kolektif bir bakımdır. Bütünün hayrına olsun. Aklımdaki kişi benden ne saklıyor? Peki gerçekte olan ne? Buna bakacağız. Şuraya, bu tarafa aklımdaki kişi ne saklıyor? Bu tarafa peki gerçekte olanlar ne? Buna bakacağız. Bütünün hayrına olsun. Bütüne şifa olsun. Olumlu olanları aldık, kabul ettik. Olumsuz olanları evrene geri iade ettik. Şükür enerjileriyle açılıma geçtik ve öyle de oldu. Senden neyi saklıyor? Zaten neyi saklıyor dedik. Politika kartı. Zaten sana politika yapıyor. Zaten sana politika yapıyor. Saklıyor dedik. Ben politik davranıyorum. Ben stratejik davranıyorum. Ben olanı göstermiyorum. Aklındaki kişi kendisi gibi davranmıyor. Kendi olanını sana yansıtmıyor. Ben kesinlikle politik davranırım. Ben sana duygularımı saklıyorum. Çünkü ben duygularımda aslında bir vecihiyim dedi. <laughs> Vecihi çıktı. Ben aslında sana karşı duygularım var. Aslında sana karşı çok fazla romantik hisler içerisindeyim. Fakat bunları saklıyorum. Politik davranacağım. Zaten davranmaya da devam ediyor olabilir. Çünkü diyor ki ben politik davranacağım. Ben duygularımı kesinlikle belli etmeyeceğim. Ve ben duruma değişik bir açıdan bakabilir miyim? Bunu düşünüyorum. Yani duruma değişik bir açıdan bakabilir miyim? Bunu saklıyorum.
Bir kere burada dedik ki kupa şövalyesi, aklındaki kişinin sana karşı yoğun duyguları var. Peki sen bu yoğun duyguları biliyor musun? Hayır. Sen bu yoğun duyguları bilmiyorsun. Çünkü vecihi kendini göstermiyor, duygularını göstermiyor. Duygularımı gösteremem diyor. Ben ilişkilerde ve ben seninle hikayemde politik davranıyorum, politika yapıyorum. Güler gibi, mutlu gibi, her şey yolunda gibi, hayatıma bakıyorum gibi davrandığım fakat içten içe duygularımın da olduğu, duygularımın da yoğun olduğu bir enerjinin içerisindeyim dedi. Ve burada duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Duruma farklı bir açıdan bakmaya çalışan fakat bu duruma farklı açıdan baktığı zaman burada duygularını yansıtmamasının, politik davranmasının kendisine uygun olduğunu düşünen bir aklındaki kişi var. Senden mutsuzluğumu saklıyorum. Senden neşesizliğimi saklıyorum. Kendimi sana karşı çok fazla, inanılmaz keyfim yerinde. Hayatım yolunda, mutluyum, umutluyum şeklinde gösteriyorum. Yüzümde maskelerim var dedi. Ben böyle davranmak zorunda hissediyorum. Duygularımla ilgili, duygularımı sana belli etmekle ilgili her ne kadar bazen değişime geçmek istesem de politik davranmak daha çok işime geliyor. Çünkü ben politik davranırsam senin beni boğamayacağını, senin benim üzerime gelemeyeceğini, senin benden beklentilerinin fazla olamayacağını, seni bir noktada durdurabileceğimi ve benim üstüme fazla gelmeni istemiyorum. Bunu saklıyorum. Yani ben sana bile bile böyle davranıyorum. Bilerek ve isteyerek olayları bu yöne doğru çekiyorum. Şu anda sana soğumuş gibi davranıyorum. Çünkü değişim benim işime gelmiyor dedi. Başka bir açıdan bakmak zorlanıyorum. Senin istediğin açıdan bakmak, senin istediğin çerçeveden hayata bakmak, senin isteklerini yapmaktansa sıkıldım, bunaldım demek benim daha çok işime geliyor. Sıkıldım, beni sıkıyorsun, beni bunaltma, benden çok fazla beklentiye girme demek benim işime geliyor. Yani burada ben senden soğudum diyorum. Soğudum diyorum ki Ya da seni bensizlikle cezalandırıyorum. Hala burada kolektifte aklındaki kişi sana soğuk davranıyor ve bu soğukluğunu gayet de bilinçli bir şekilde yaptığını söyledi. Şu anda soğukluk var kolektifteki, aranızdaki, aklınızdaki kişilerle. Çünkü bu insan bu soğukluğu kendisi bile isteye, kendi isteklerini yerine getirmek için yaptığından bahsetti. Her ne kadar duygularım olsa da ben bu duyguları kendi isteklerime, kendi konforuma, kendi tabularıma göre yaşamak istiyorum dedi. Ama neyi saklıyor? Seni unutamamış. Onu saklıyor. Unutamadım seni. Unutamadım. Kurallara göre aşk yaşamak istedim. Ben sana kurallarımı geçirme niyetindeyim. Ben çok fazla duygusallık hissetmeyen biriyim. Sana böyle göstermek istiyorum. Ben politik biriyim. Ben stratejik biriyim. Ben hayata mantıksal bakamam. Fakat ben bu mantık duvarını sen yıktığın için soğukluk yaparak kendimi koruma altına alıyorum. Çünkü sen beni vecihi yaptın diyor. <laughs> Ben vecihi olamazdım. Ben çünkü vecihi değilim. Ben normal hayatımda politik biriydim. Ve ben unutamıyorum. Unutamıyorum seni. Unutamıyorum. Ne olur anla beni. Unutamıyorum seni. Beni bir değişim rüzgarının içerisine sokmaya çalışıyorsun. Beni bir değişim rüzgarı içerisine ittiriyorsun dedi. Beni değiştireceksin, dönüştüreceksin. Benim gibi politik bir insandan bir centilmen yaratacaksın dedi. <laughs> Ben centilmen olamıyorum. Evet, ben seninle ilgili gerçekten seni unutamadım dedi. Her ne kadar aramızda soğukluk olsa da, ben sana her ne kadar soğukmuşum gibi davranmaya devam etsem de sakladığım şey seni unutamadığım, sakladığım şey sana duygularımın olduğu. Ben gel gitler yaşıyorum. Bir ileri iki geri. Hep ilişkide böyleydim. Seninle hikayemde böyleydim. Bir yaptığım diğerini tutmuyordu. Yanar döner hareketlerim vardı. Çünkü ben unutamamaktan, çünkü ben aşktan, çünkü ben duygusallıktan korkan bir insanım. Çünkü ben Bu aşk meydanında seninle karşı karşıya kalmaktan korktum. Seninle mücadeleden korktum. Durmadan dengesiz hareketler yaptım. Fakat ben bir yanılsama yaşamışım. Şu anda senin paylaşımını arıyorum. Senin ilgini, senin şefkatini, senin bolluk ve bereketini, senin enerjini, senin cömertliğini, senin şifanı, senin enerji ve sinerjini aradığım bir durumdayım. Ne kadar bolluk ve bereketteydin. Eğer seni kaybettiyse bununla ilgili büyük bir hata yaptığını düşünüyor. Sakladığı bu. Senin paylaşımını özlediğini saklıyor. Senin bolluk, bereket ve güzelliğini kabullendiğini saklıyor. Senin şefkatine muhtaç. Bunu saklıyorum dedi. Çünkü ben büyük bir yanılsama yaşadım. Artık ben yanıldım. Benim seçimim seçim değildi. Ben yanıldım. Ben seninle ilgili yanıldım. Ve ben bu yanılsamalarla yüzleştiğimi senden saklıyorum. Senin güzelliğini keşfettiğimi senden saklıyorum. Senin değerini anladığımı senden saklıyorum. Her şeyin derinliğindeki gerçeği görmek için kendime zaman ayırıyorum. Zaman geçtikçe aramızdaki enerjiyi ve senin enerjini kavruyorum. Hayatıma sunduklarını algılıyorum. Ve ben yanıldım. Yanıldım. Sakladığım bu. Kendi hatalarımla, kendi yanılgılarımla, seninle ilgili konularda, bu aşkla ilgili konularda yanıldım. Seninle ilgili yanıldım. Seni sevmiyorum, unutabilirim zannettim. Yanıldım. Ben seninle ilgili bir sorumluluk almadım. Soğudum, soğuyacağımı zannettim. Yanıldım. Senden soğuyamadım çünkü seni unutamadım. Çünkü ben paraya çok önem verdim. Çünkü ben seni arka plana attım. Benim için para çok önemli. Para çok önemli. Senden hariç önem verdiğim şeylerin beni yanılsamaya sürüklediğini senden saklıyorum. Çünkü ben bir para şövalyesiyim. Kendimi çok düşünüyorum. Kendi menfaatlerim çok önemli. Kendi duruşum çok önemli. Böyle sana karşı durduğum hal böyle. Böyle suratsız, <laughs> meymenetsiz, ay itici. Böyle bir enerji yansıtıyor size.
Aslında ben bu dönemde parayla ilgili ne kadar kendimi avutmak istedim. Ben parayla ilgili gücü seven de bir insanım. Ben gücü her yerde seven bir insanım. Hem parasal konularda hem de duygusal hayatımda zaten gücü çok seviyorum dedi. Ve ben hayatımdaki çeşitli seçenekleri de değerlendirdim. Senden hariç hani bu arada da boş durmadım. Şöyle bir etrafıma baktım. Şöyle bir flörtöz enerjilerde koştum, yarıştım. Seçenekler değerlendirdim. Senden hariç yol ayrımlarına girdim. Benim için en iyi olanını bulacağım dedim. Seninle inatlaştım. Zannettim ki senden daha iyisini bulabilirim. Senden daha iyi seçenekler olabilir. Seni unutabilirim, senden soğuyabilirim. Fakat ben senden neyi saklıyorum biliyor musun? Bu seçenekleri bulamadığımı, ellerimin boş kaldığını, istediğim ürünü, istediğim performansı alamadığımı, eksiklerimin boşa gittiğini, dalların elimde kaldığını, senden daha iyisini, senden daha vefalısını, senden daha güzelini bulamadığımı şimdi için için saklıyorum. Ve seninle tekrardan yeni bir başlangıç istediğimi saklıyorum. Ben seninle aslında şu suratsızlığıma rağmen <laughs> saklıyorum. Aslında suratsızlığımın altında tekrardan sana kavuşmak isteği var. Bunu saklıyorum. Sensiz yaptığım denemelerde, çapkınlıklarda yanıldığımı, sensiz gittiğim yol ayrımında çıkmaz sokaklarda kaldığımı, sokağı bulamadığımı, adressiz kaldığımı senden saklıyorum dedi. Ve ben seninle tekrardan yeni bir başlangıç istiyorum dedi. Seninle tekrardan yeni bir başlangıç istiyorum. Ve ben seninle tekrardan birleşmek istiyorum. Seni özledim, unutamıyorum. Bereketliydin, hayatıma anlam katıyordun. Yanıldım, hata yaptım. Değişmedim. Değişmedikçe daha da kendini beğenmişlik çukurunun içerisine düştüm. Ego çukurunun içerisine düştüm. İlgisiz, sevgisiz ve paylaşımsız kaldım. Bunu saklıyorum. Peki, gerçekte sana karşı güçlü, güçlü duygularım var. Sana karşı gerçekte duygularım var. Ama duygularımdan emin değilim dedim. Duygularımdan emin değilim dedim. Duygularımdan korktum.
Gerçekte ben ilk adımı senden bekledim. Adım bekliyorum. Eğer adım atmadıysan hala aklındaki kişi senden adım bekliyor veya da uzun zamandan beri bekliyor, hala sen adım atmadın. O yüzden aslında senden yeni bir başlangıç istiyor fakat senin enerjini bilemiyor. Senin enerjini algılarsa sana adım atmak istiyor. Gerçekte olan bu insan senden adım bekliyor. Duyguları var. Fakat dedi ki bir şeyleri senin üzerine atıyor. Ve sen adım atmadıkça gerçekte olan senden uzaklaşıyor. Uzaklaşıyor çünkü sen bana adım atmalısın. Sen atacaksın. Hani burada hala kupa şövalyesi halini göstermiyor. Gerçekte olan senden uzak durmaya çalışıyor ki sen ona adım at. Gerçekte olan bilerek uzaklaşıyor. Bilerek kendini sensizlikle sınattırıyor. Sana karşı bu cezayı kesiyor ki sen ona adım at. Sana duygularını belli etmiyor bile bile. Gerçekte olan bu. Aslında gerçekte olan onun ne kadar stresli olduğu. Şu anda duygusal yönden seni ne kadar aradığı, kupa onlusu, seninle tamamlandığı, özlediği, seni koklamak istediği, sana sarılmak istediği, şefkatine hasret kaldığı bir enerjide gerçek olan seninle tamamlandığı, gerçek olan stresli oldu. Eğer kendini gülümsüyor, mutlu gösteriyorsa, sosyal medyada, orada burada, sevgili yapıyorsa gerçek değil diyor. Bir balon gibi. Bir iğne dokunsa patlayacak. Sana rol kesiyor dedi. Seni çok arıyor. Sensiz tamamlanamıyor. Özledi dedi. Özledi. Çünkü bu seni başkalarıyla karşılaştırmış. Karşılaştırmış fakat güçlü olan taraf sen çıkmışsın. Seni başkalarıyla kıyaslamış. Hani şurada da dedi ya başka seçenekler. Kıyaslamış fakat gerçekte olan bu seçeneklerin içerisinden güçlü bir şekilde çıktığın. Onun dünyasında çok güçlüsün. Yerin çok belli, konforun, asaletin çok ortada dedi. Ve gerçekte olan bu insanın sana güvendiği.
Ve senin güvenli misin? Artık ona güvenir misin? Bunu merak ediyor dedi. Sana güveniyor aslında. Güvendiği de bir insansın. Yani aklındaki kişi senin güvendiğin dağlara kar yağdırmış olabilir fakat sen aklındaki kişiye bunu yapmamışsın. Seni başka insanlarla karşılaştırdıkça senin ne kadar güvenli bir liman olduğunu anladım diyor, gerçekte olan bu. Çünkü ben artık kendimi de sevmeye başladım. Kendime de iyi bakmaya başladım. Kendimi de artık öncelik alacağım. Şu anda bolluk ve bereket içerisindeyim. Evet, bolluk ve bereketimi arttırdığım, keyfime baktığım bir dönemden geçtim. Rahatımı düşündüğüm, işbirliği yaptığım konfor alanımda kendimi düşündüğüm zamanlar oldu. Ben bunu inkar etmiyorum. Hayatın zevkleriyle artık ama tekrardan bağlantıya geçmek istiyorum. Çünkü ben uzun zamandan beri seninle anlaşmadım. Seninle anlaşmadım. Kendi bolluk ve bereketime yoğunlaştım. Kendi rahatıma, kendi stabilliğime o kadar yoğunlaştım ki seninle işbirliği yapmadım. Hatta ben seninle işbirliği yapmadığım gibi kendimi de ihmal ettim. Hem seni ihmal ettim hem kendimi. Artık kendimi de ne kadar ihmal ettiğimin farkındayım. Kendimi sevdiğim için artık kendime iyi bakmalıyım. Ve kendimi artık biraz öncelik almalıyım. Yani isteklerime de kulak vermeliyim. Paraya, konforuma, rahatıma, çevreme. O kadar çok önem verdim ki kendimi unuttum diyor. Gerçekte olan bu, ben kendimi bile unuttum. Seni de unuttum. Bazı şeyleri yerinde ve zamanında ayarlayamadım, yapamadım dedi. Peki. Devam edelim. Peki sakladığın ne? Gerçekte olan ne? Evet, güzel. Evet, sakladığım şu anda kendi kendimi kabullendirmeye çalışıyorum. Yani şu değişimi kabullenebilecek miyim? Yani boyun bükebilecek miyim? Ben bu aşka direnç gösterebilecek miyim? Tamamen kendi kendimi bir sınava tabi tuttuğum enerjideyim. Bunu saklıyorum ve sana inanılmaz bir çekimim var. Sana karşı tutkum çok yoğun. Sana karşı cinsel ve tensel büyük bir bağımlılık içerisindeyim. Sana karşı zaafımı saklıyorum dedi. Aslında gerçekte olansa benim seninle bir bütünlük kurduğum, seninle bütün olabildiğim, seninle tamamlandığım, Seni istediğim, aslında bu yırtılan kumaşı tekrardan dikmek istediğim, düzeltmek istediğim enerjim var gerçekte olan. Fakat gerçekte olan ben hala açgözlüyüm. Ben hala adımı senden bekliyorum. Hala bir şeyler ayağıma gelsin diyorum. Hala açgözlülüğümden kurtulamadığım bir enerjideyim gerçekte dedi. Peki. Hala dediğim dedik, çaldığım düdük. Hala açgözlüyüm. Hala direnç gösterdiğim konular var dedi. Evet, sakladığı seninle ilgili dertleniyorum. <laughs> Çok dertliyim, efkarlıyım dedi. Seninle ilgili şarkılar dinliyorum. Bu sıralar şarkılar dinleyip dinleyip kafayı buluyorum. Kendim özellikle şarkılara çok fazla vermiş, çok fazla şarkı dinleyen, şarkılarda hayaller kuran ve seninle tekrardan aslında sana gelmek isteyen, yeniden doğmak istediğimi saklıyorum. Fakat bir şeyleri hızlandırmak istiyorum artık. Aslında aramızdaki süreçte bir gelişme olsun istiyorum. Fakat gerçekte olan benim hala oyuncu olduğum. Hala oyun oynuyorum. Hala seninle ilgili duygusal konularda oyunlar ve tiyatrolar içerisindeyim. Roller içerisindeyim. Hala gerçeği, gerçekte olan gerçeği sana gerçek gibi yansıtmadığım, gerçekte olan gerçeği görmeni istemiyorum dedi. Oyun oynamaya devam ediyorum dedi gerçekte. Peki. Sakladığın, evet, şu anda sakladığı aslında sana karşı öfkeli olduğu, sana kızdığı, yani sana soğuk yaptıysa, sen ondan vazgeçmezsin zannettiyse, sana güvendiyse, senin duygularına yanıldıysa, sen de ondan gittiysen, vazgeçtiysen sana karşı öfkesini senden saklıyor. Sana karşı vazgeçmeye çalıştığını senden saklıyor. Senden vazgeçmeye çalışıyor, seni unutamıyor, bunu saklıyor. Her yolu deniyor, yani bu denemelerde seni unutamadıkça kinleşiyor seninle. Hem suçlu hem de sana kızıyorum dedi.
Vazgeçmeye çalışıp ama vazgeçemediğini senden saklıyor. Gerçekte olansa artık olumsuz ve korku düşüncelerden uzaklaşmak ve artık istediği şeye kavuşmak. Aslında gerçekte olan aranızdaki huzursuz süreci huzurlu bir enerjiye taşımak istiyorum. Ve ben aslında bunu hızlandırmak istiyorum. Zaman da geçiyor, hayat da geçiyor. Zaman da su gibi akıp gidiyor. Ve ben aslında bu düşünceleri, bu kin, bu öfke, bu nefret düşüncelerini, bu kızgınlık, sana kızgınlık, kendime kızgınlık, bunları uzaklaştırmam gerekiyor gerçekte. Gerçekte aslında bunlar bilinç altında. Fakat bu kötü duygulardan gerçekte uzaklaşmaya çalışıyor dedi. Peki. Sakladı. Kıskandı. Seni çok kıskanıyorum dedi. Seni çok kıskanıyorum. Kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç kıskanma demiyorum ama aşırı olandan özgürleş. Seni kıskandığını saklıyor. Seni inanılmaz bir şekilde kıskanıyorum dedi. Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kalbimden. <laughs> Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Seni çok kıskanıyorum. Kıskançlık benim içimi çürüttü. Belli etmiyorum. Fakat ben artık şu oyunculuk da yapıyorum. Fakat ben artık zihnimden geçirdiğim şeyi hayata geçirmek istiyorum. Ve farkındalıklarım arttı. Aslında gerçekte olan seninle ilgili bu barışma isteğini, seninle ilgili yeniden başlama, yeniden doğma, yeniden bir şeyleri oluşturma isteğini hayata geçirmek. Gerçekteki düşüncem bu dedi. Peki. Evet, Tuğçe Işınsu'dan da bir aşk kartı seçeceğim. Ve bakalım. Evet, senin onu affetmeni istediğini saklıyor. Senin beni affet diyor. Eğer bu insan hatasını kabul etmiyorsa sana affet diyemiyor. Fakat içten içe de senden af istiyor adeta. Evet, beni affet diyemiyorum. Fakat aslında ben bir vecihiyim. Beni affetmeni istiyorum ki vecihi halimi gör. Yani beni affet artık. Benimle ilgili artık negatif şeyleri bırak. Enerjiyi temizle. Benimle ilgili artık pozitif düşün. Sen pozitif düşünmedikçe aramızdaki hiçbir şey pozitife gitmeyecek diyor aklındaki kişi.
Burada sana da sitem ettiği bir enerji var. Beni affet, artık aramızdaki toksit enerji, kızgınlık enerjisi temizlensin ve gerçekte istediyse seninle romantik bir yolculuk dedi. Bu insan seninle romantik bir yolculuk istiyor. Gerçekte olan sana karşı romantik duyguları. Peki. Rumi de bize bir bakımın sözünü veriversin. Bu bakımın sözünü. Bir tane bize bir bakımın sözünü veriversin. Güneş kartı dedi ki ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur dedi. Pozitif düşün ki pozitif olsun. Negatif düşüncelerin gideceği, pozitif düşüncelerin aktif olacağı. Eğer aklındaki kişiyi de affedersen güzel gelişmelerin olacağı. Negatif enerjilerden kaç dedi Rumi. Güzel düşünen, güzel düşünen güzel bakar, güzel bakan güzel görür. Hayatımıza her zaman güzel ve pozitif enerjilerle ilerlemeliyiz dedi Rumi. Güneş, güneş. Yani aklındaki kişi aslında burada bu bakımın bir şeyleri iyileştirmeye çalışıyor fakat söyleyemiyor, itiraf edemiyor. Hala karışıklıklar var iş dünyasında fakat bu insan seni istiyor dedi. Bakımın konusu. Peki muhterem romantik yolculuklar istermiş. <laughs> İyi bakalım. Evet canlarım, bana ulaşmak isteyenler Belginle Parıltı Tarot ve Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Videomu anca yetiştirebildim canlarım. Kusurumuz olduysa affola. Burada emeğe saygı duyan herkese teşekkürlerimi, sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.